Ağızda dağılan, kıyır kıyır bir lezzet arayışınız varsa doğru yerdesiniz. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve beslenme önerileri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere kıyır kıyır, ağızda dağılan, çayın ve kahvenin yanına çok yakışacak, şahane bir tuzlu kurabiye tarifi hazırladım. Hamur için öncelikle yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını, bir çay bardağı sıvı yağ ve bir yumurta sarısını derin bir kaba alıyoruz. Yumurta akını kurabiyelerin üzeri için kenara ayırmayı unutmayın. Ardından iki çorba kaşığı elma sirkesi, yarım paket kabartma tozu, birer tatlı kaşığı tuz ve toz şekeri ekleyip tüm malzemeyi güzelce karıştırıyoruz. Unutmayın ki, kullandığınız malzemelerin oda sıcaklığında olması, hamurun çok daha kolay kıvam almasını ve pürüzsüz bir dokuya sahip olmasını sağlar. Bu sayede, hamurunuz tereyağı ile sıvı yağın mükemmel birleşimiyle kremsi bir yapıya kavuşacaktır. Malzemeler iyice karıştıktan sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Yaklaşık iki beş su bardağı un kullandım ama unun kalitesi farklılık gösterebileceği için her zaman kontrollü ve azar azar eklemek en doğrusu. Hamurunuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvama geldiğinde artık un eklemeyi bırakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurumuz kolayca şekil alıyor. Şimdi bu hamurdan cevizden biraz büyük parçalar koparıp yuvarlayarak şekillendiriyoruz. Dilediğiniz farklı şekilleri de verebilirsiniz. Bu hamur her türlü şekle uyum sağlayacak kadar esnek. Şekil verdiğimiz kurabiyeleri önce ayırdığımız yumurta akına, ardından kavrulmuş susama batırarak yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize diziyoruz. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa, beyaz susamı kısık ateşte, bir tavada hafifçe kavurarak kendi susamınızı hazırlayabilirsiniz. Tüm kurabiyeleri tepsiye dizdikten sonra, son dokunuş olarak her birinin ortasına bıçakla küçük kesikler atarak görsel bir şölen yaratıyoruz. Bu detay kurabiyelerinize hem şık bir görünüm katacak hem de fırında daha dengeli pişmelerine yardımcı olacaktır. Artık kurabiyelerimiz fırına gitmeye hazır. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece alt üst ayar fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Tuzlu kurabiyeler genellikle hızlı pişer. Bu yüzden fırınınızın başında kontrollü olmakta fayda var. Bu lezzetli tuzlu kurabiyeler, içerdiği tereyağı ve sıvı yağ nedeniyle kalori ve yağ açısından zengin bir seçenektir. Özellikle kalp rahatsızlığı, yüksek tansiyon veya kolesterol problemi olan bireylerin porsiyon kontrolüne dikkat etmeleri önemlidir. Ayrıca, gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olan kişiler için bu tarif uygun değildir. Yumurta veya susam alerjisi olanlar da tüketimden kaçınmalıdır. Sağlıklı bir beslenme düzeninde bu tür atıştırmalıkların ara sıra ve ölçülü bir şekilde yer alması tavsiye edilir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın, tarifimizden faydalanmasını istediğiniz dostlarınızla da paylaşabilirsiniz. Unutmayın, lezzet dolu sofralarınızda sağlık ve mutluluk hep sizinle olsun. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.